Sarıyer İçecek sunar.
Ee oğlum boşuna dememişler. Adalet bir gün herkese lazım olacak diye.
Savunma olarak son bir sözünüz var mı?
Var.
E hayırdır? Siz Olimpos'tan pek inmezsiniz Harun Bey. Ha yani nasıl oldu da size para getirmeyecek bir davayı aldınız? Şaşırdım doğrusu.
Paradan daha önemli şeyler de varmış. Bak Umut, bu davada senin baş edemeyeceğin çok güçlü birisi var. Tamam mı?
Kim?
Keşke böyle olmasaydı.
Lan keşke diye bir şey yok lan. Keşke korkak adam lafı.
Çocukta acayip bir hafıza var abi. Gördüğü her şeyi kaydediyor. Kamera gibi zaman, mekan, yer hiç fark etmiyor. Çok acayip abi.
Umut, bir şey mi hatırladın?
Taş Kağıt Makas yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Sarıyer İçecek sundu.